Ahmet Hocam, Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde 2021 yılını mutlu bitirdi diyoruz.
Evet.
Geçen sezon yollar birleşti Trabzonspor'la Abdullah Avcı arasında yönetim, teknik heyet birbiriyle oldukça uyumlu çalıştı ve şu an tesadüf olmayan bir başarı var. Ligin ilk yarısını rakipleriyle arasındaki puan farkını açarak ilerleyen, ilk yarıyı noktalayan Bordo Mavili takım. Neler söylersiniz?
Ya bu bir tesadüf mü değil, sürpriz mi? Kesin değil. Abdullah Hoca'nın Başakşehir'de yaptığı çalışmaları çok yakından biri olarak ben Beşiktaş'ta her ne kadar bunları gerçekleştirecek zamanı ve desteği bulamadığını düşünsem de Trabzon'da hem zaman hem o destek ona verilecekti. Verildiği zaman da neler yapılabileceğini, bir hocanın bir takım için ne kadar önemli olduğunu, hocanın görevleri arasında sürekli saydığımız takım planlaması, takıma onları başarıya ulaştıracak, camianın beklediği sonuçları alacak, o oyunu tespit edip takımı oyunsal olarak da o yönde geliştiren görevler yüklüyoruz. Kaldı ki camia içindeki o bütünlüğü sağlama konusunda da direksiyonun başkanla birlikte başında olan bir teknik adam Abdullah Hoca. O yüzden ilmek ilmek dokuyarak ilk andan itibaren önce defansı biraz daha güvenli hale getirdikten sonra oyunun birçok yönünü bir maç içinde dahi hem çok diziliş hem de çok oyun stratejisi uygulayarak, yani bunları değiştirecek seviyeye ulaştırması alkışlanacak bir başarı. O yüzden bu derece farkla önde olmaları kesinlikle sürpriz değil. Şu an için belki başka kulüplerin de hoca aradığı bu dönemde hocada aranması gereken kriterler konusuna bence Abdullah Hoca muhteşem örnekler sunuyor. Temenni ediyoruz ki bu derece gönülden hem futbola hem de kulübüne bağlı hocaların ülkemizde çoğalması.
Şimdi ben bir sezon başına gidelim istiyorum Mehmet Emin Uluç. Sezon başında daha Beşiktaş Sergen Hoca ile sözleşme yenilememişti. Galatasaray Fatih Terim'le sözleşme yenilememişti. Her iki takım da çalışmalarına birinci teknik adamları olmadan başlamıştı. Fenerbahçe'de de Vitor Pereira ile henüz anlaşmamıştı. Ama Trabzonspor Abdullah Avcı ile birlikte bir hazırlık süreci yaşadı. Aslında bu bile bugün geldiğimiz tablonun apaçık göstergesi. Sergen Hoca ile Beşiktaş'ın yolları ayrıldı. Vitor Pereira ile Fenerbahçe'nin yolları ayrıldı. Belki de bugün Galatasaray'da, evet programımızın başında dediğimiz gibi tabii ki Fatih Hoca çok başka bir değer Galatasaray için. Ama onun performansı, evet.
Zaten o yüzden görevde şu anda. Normal bir hoca olsaydı 1000 kere kovulmuştu.
Peki buradan hemen Trabzonspor'a bağlayacağım. Abdullah Avcı'nın başarısı teknik adam olarak transferlerin başında oluşu yönetimle birlikte dirsek temasında olmaları, kaliteli bir hazırlık süreci, geçen sezondan başlayan bu yana bir transfer süreci. Ben böyle özetliyorum. Siz neler eklersiniz?
Çok basit.
Yönetim, teknik heyet, futbolcular, taraftarlar. Bu dördü tek yumruk olursa futbolda başarı geliyor. Bir. İkincisi, buradaki aslan payını yönetime teslim ederim ben. Neden? Abdullah Avcı çok ağır iki darbe yaşadı kariyerinde. Başakşehir'le Galatasaray'a kaptırdığı şampiyonluk çok ciddi bir darbeydi. Sonrasında bir Beşiktaş'taki sürecin ardından Trabzonspor'un Abdullah Hoca'yı göreve getirmesi bir riskti. Birçok şeyini kaybetmiş. Artık son kozunu oynayan bir teknik direktördü. Trabzonspor bu tercihi yaptı. Sayın Ağaoğlu ve ekibi arkasında durdu hocanın. Ve şunu gördük ki bir önceki sezon, şu an Trabzonspor şampiyonluğa yürüyor. Bir önceki sezon Sergen Hoca benzer bir hikayeyle şampiyonluğa ulaştı. Hocaya takım teslim edildi. Hoca oyuncu grubuyla çalıştı. İstediği oyun şablonu üzerinden çalışma yaptı. Sezonu tamamladı. İyi de tamamladı. Sonrasında o dedik ya hani Fenerbahçe hoca arıyor, hoca gelecek, rapor verecek falan filan. Hoca sezon biterken her şeyini hazırlamıştı. Şu çocuklar gidecek, bana bunlar lazım. Yönetim de daha diğer takımlar muhtemel şampiyon adayları, Trabzonspor'un muhtemel rakipleri hoca ararken Trabzonspor transferi bitirdi.
Evet.
Yani rakibin hoca arıyor, sen transferi bitirmişsin. Son dakika bir iki ekleme oldu. Hazırlığını yaptın. Trabzonspor sezona hazır girdi. Bu çok ciddi bir avantaj. Ve dediğim gibi Beşiktaş'ta, o zamanki Beşiktaş'ın yaşadığı süreçleri tabii ki göz önünde bulundurmak lazım ama nihayetinde Beşiktaş'ta hocaya verilmeyen, hatta hocayı kimse benim teknik direktörlüğümü tartışamaz cümlesini kuracak kadar, kurmak zorunda hissedecek kadar yalnız bırakan bir yapı vardı. Trabzonspor'da aksine hocaya hep sahip çıkıldı. Dolayısıyla bütün doğruları yan yana koyduğunuz zaman sonucun yanlış çıkma ihtimali yok. Şu anda Trabzonspor yönetimi, Trabzonspor teknik direktörü, futbolcu grubu ve taraftar. Dört ana unsur, tek yürek, hepsi inandıkları yolda doğru adımlarla ilerliyorlar. Ha, an itibariyle bunları söylüyoruz. Yarın öbür gün bu dört unsurdan bir tanesi farklı bir yola girer. Beklenmedik gelişmeler yaşanır. Maazallah sakatlıklı vesaireli bir şeyler olur. İnişler çıkışlar yaşanır. Ve sonrasında toparlanma sağlanamazsa hayal kırıklığı olabilir. Onu bilemem ben. Futbolun içinde çok fazla değişken var. Ama bu şartlarda Trabzonspor'un şampiyonluğu kaybetme ihtimali yok. Bu şartlarda, mevcut şartlarda. Ha nedir? Kadronun takviye ihtiyacı var.
Özellikle stoper bölgesine bir takviye şart. Mesela sezon başından beri anlamadığım şey şu. En güzel futbolu Trabzon oynuyor. En güzel hücumu Trabzon yapıyor. En güzel Trabzon, en iyi Trabzon. Herkes metiye düzüyor. Ben dahil olmak üzere. Ama garip bir şekilde en yakın rakibinin 7 puan önünde ligin en çok atanı olarak zirvede kurulu olan takımın her maç sonrası en iyi oyuncusunun kalecisi Uğurcan olması benim garibime gidiyor. Takımın maç başına şut ortalaması, yediği rakiplere fırsat tanıdığı şut ortalaması anormal yüksek. Trabzonspor skoru üretiyor. Çok özel oyuncuları var. Bir tane iki tane değil, bir sürü var. Hamsi'ydi, Nwakaeme'siydi, Ömür'üydü, Cornelius'uydu, Bakasetas'ıydı, osu busu. Anormal şeyler yapıyorlar. Ama top bu oyuncu grubunun arkasına geçtiği zaman da orada çok ciddi sıkıntılar oluyor.
Peki Trabzonspor'un transfer gündeminden konuyu açmışken hemen sıradaki haberimizi ekranlara getirelim. Trabzonspor'un gündeminde Efecan Karaca da var. Detaylar neler hep birlikte izleyelim. Evet hocam, Efecan Karaca transferde Trabzonspor'un gündeminde. Alanyaspor'a Yusuf artı 400 bin euro önerildi ve yanıt bekleniyor. Mehmet Emin Uluç özellikle savunmaya takviye yapılması gerektiğinin altını çizdi. Ama Visca da aynı zamanda Trabzonspor'un gündeminde ve Efecan Karaca.
Şimdi bunu takım savunması olarak değerlendirmek lazım. Çok da samimi olmak gerekirse Abdullah Hoca'dan da buna benzer açıklamalar geldi. Bakın, bir takımın hem defansif hem de ofansif oyununu sizin bir senede bile mükemmel bir seviyeye taşımanız çok güç.
Tabii canım.
Hele hele Abdullah Hoca geldiği dönemde elinde tamamlanmış bir takım vardı. Kalitesi tartışılır. O takımdan fazla adam kaybetmeden yaptığı birkaç ilavelerle bu noktaya geldiyse o yüzden büyük başarı. Ben önümüzdeki dönemde bunun da gerçekleşeceğine inananlardanım. Tabii Abdullah Hoca'nın şampiyonluğa mutlaka ulaşma düşüncesinde takım planlaması dedik ya. Bu futbolcuları yedeklemek de var. Yani Gervinho sakatlandıktan sonra Abdullah Hoca'nın mutlaka bir kanat oyuncusuna ihtiyacım var düşüncesi kafasında oluştu.
Nwakaeme'de de problemler yaşıyorlar.
Nwakaeme geri dönecektir ama Gervinho sezonu kapattı.
Dönecek ama sıkıntılar oldu. Evet, evet.
Şimdi oradaki yoklukta bile Abdülkadir Ömür'ü kanatta oynatmak mecburiyetinde kalıyor. Evet, bu bir çözüm müdür? Abdülkadir sağda, Nwakaeme solda, önde Cornelius veya Djaniny, hemen arkada Bakasetas. Ama birine bir şey olursa o zaman zorda kalmama adına Abdülkadir'i de orta sahada oynatmaktan, forvet arkasında oynatmaktan çok keyif aldığını görüyoruz. Bir tane kanat oyuncusu Trabzonspor'a olumlu yönde katkı sağlar.
Birinci öncelikleri Visca söylediğin gibi ama onun fiyatının çok daha yüksek olması Trabzon önündeki tek engel. Ben Efecan transferinin gerçekleşmesini bekliyorum kendi adıma. Buradaki tek konu Efecan'ın performansı gözü kapalı şampiyonluğa giden bir Trabzon'da şu anki oyun düzenine uyum sağlayabilecek, performansıyla da onların gelişimine katkı sağlayabilecek kadar değerli bir oyuncu Efecan benim için. O yüzden deneyimli olması da çok ayrı bir avantaj. Trabzon'un böyle bir transfere ihtiyacı var. Temenni ediyorum gerçekleşir. Yusuf Sarı takası da bu transferin gerçekleşmesi konusunda mutlaka yardımcı olur.
Mehmet Emin Uluç.
Sadece Yusuf değil, Parmak da <clears throat> gidici görünüyor. Bence Yusuf Sarı için iyi olur Alanya tercihi. Yusuf için onu düşelim. Efecan ve Visca ikisi Trabzonspor'un kapısından dönmüş. Hatta Edin Visca bir adım eşitten içeri girmişken geriye çıkmak zorunda kalmış bir oyuncu. Trabzonspor'da daha önce bir ön protokol imzalamıştı. Ama sonrasında kulüpler anlaşamayınca gerçekleşmedi. Yaklaşık 3, 4, 4-5 sezon önce olması lazım. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu sezon. Ama ilk miydi, ikincisi miydi onu tam hatırlayamıyorum. Notlara bakmam lazım. Öte yandan Efecan neredeyse geliyordu zaten.
Hı hı.
Ama son anda gelişmeler uygun olmadığı için kaldı. Efecan için de son derece olur. Yani Alanyaspor alınmasın, gücenmesin. Bu oyuncu ki Başakşehir'deki Visca'nın da hayali aynı şekilde. İkisi de kariyerlerinde bir büyük takım. Bizim tabirimizde. Diğerleri küçüktür demiyorum ama büyük takım kariyer hedefleri var. İki oyuncu da istiyor ama Trabzonspor'un ikisine birden ihtiyacı var mı derseniz orada soru işareti koyuyorum. Hayır. Bir tanesini alması gerekiyor Trabzonspor'un. Burada da takım ahengine en doğru uyum sağlayacak ve ekonomik şartlarda kulübü sıkıntıya sokmayacak oyuncu tercih edilir. Öte yandan özellikle Visca'ya çok sayıda teklif olmasına rağmen Visca'nın daha önce de Trabzonspor'la yakınlaşmasını düşünürsek oyuncu bazlı tercihin Trabzonspor'dan yana olduğunu söyleyebilirim.